İmal ettiğimiz balık boylama makineleri balığı tesislerde genellikle seçim biçimi olan 3 boya ayırmaktadır. Görüldüğü gibi balıklar makinamızı imal ettiğimiz makinenin kazanına dökülmekte. Kazandan makinenin iç kısmına inmekte ve oradan da 3 boy olarak silindirlerden altından geçerek değişik muhtelif boylara ayrılmaktadır. Makina 20 gramla 400 gram arasındaki balığı boylar. Makinanın üzerindeki ayar kollarından makinanın ihtiyacı olan balığın boyuna göre ayarlamalar yapılır. Bu ayarlamalarla makina balığı 3 boy olarak seçime devam eder. Makinenin üzerinde iki tane hareket motoru vardır. Bu hareket motorları bir tanesi sürekli makineye su sağlar, diğeri ise hareket motorudur. Silindirler özel olarak imal edilmektedir. Kromdur tamamı ve üzeri taşlanarak sıfır hatayla makinelere monte edilir. Bu hem makinenin çok uzun zaman çalışmasını hem de uzun ömürlü olmasını sağlar. Makina oldukça basitleştirilmiştir. En basit tamir atölyesinde bile arızaları giderilebilecek şekilde tasarlanmıştır. Her işletmenin ihtiyacı olan bir makine. Günlük ortalama 60-70 bine kadar balık boylayabilmektedir. Bu küçük boy olduğu zaman daha da artmakta, büyük boy olduğu zaman biraz daha azalabilmektedir.